Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda size Güneş Sistemi hakkında bilgiler vereceğiz. Güneş sistemini oluşturan elemanlar ve bu elemanlara ait bilgilere ulaşacaksınız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Güneş sistemi, Güneş'in kütleçekim kuvvetiyle yörüngede tutulan ve çeşitli gök cisimlerinden oluşmuş bir sistemdir. Güneş ve sekiz gezegen ile onların doğruluğu onaylanmış yüz elli uydusu, beş cüce gezegen, Ceres, Plüton, Eris, Haumea, Makemake ile onların bilinen toplam sekiz uydusu ve milyarlarca küçük gök cisminden oluşur. Güneş'ten olan uzaklıklarına göre gezegenler sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jupiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Bu sekiz gezegenin altısının çevresinde doğal uydular döner. Merkür, Güneş sistemindeki en küçük ve Güneş'e en yakın gezegendir. Yaklaşık seksen sekiz dünya gününe eşit yörünge süresiyle yörüngesinde Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerden daha hızlı devinir. Kendi ekseni çevresindeki dönüşünü yaklaşık elli dokuz günde tamamlar. Bilinen hiç doğal uydusu yoktur. Adını tanrıların habercisi Roma tanrısı Merkür'den alır. Venüs, Güneş sisteminde Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sıradaki, sıcaklık bakımından ise birinci sıradaki gezegendir. Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sırada olmasına rağmen en sıcak gezegen olmasının nedeni de atmosferinin gelen güneş ışınlarının dışarı çıkmasına izin vermemesidir. Dünya veya yerküre, Güneş sisteminde Güneş'e en yakın üçüncü gezegen olup, şu an için üzerinde yaşam ve sıvı su barındırdığı kesin olarak bilinen tek astronomik cisimdir. Radyometrik tarihleme ve diğer kanıtlara göre dört virgül elli beş milyar yıldan fazla bir süre önce oluşmuştur. Mars, eski Türkçe'de Bakır Sokum ya da Merih olarak bilinir. Güneş sisteminin Güneş'ten itibaren dördüncü gezegenidir. Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'a ithafen adlandırılmıştır. Yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızılımsı bir görünüme sahip olduğu için kızıl gezegen olarak da bilinmektedir. Jupiter veya Erendiz, Müşteri, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Güneş'ten uzaklığa göre beşinci sırada yer alır. Adını Roma mitolojisindeki tanrıların en büyüğü olan Jüpiter'den alır. Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmakta ve gaz devi sınıfına girmektedir. Satürn, eski Türkçe'de Sekentir, Arapçada ise Zühal ismiyle bilinir. Güneş sisteminin Güneş'e yakınlık sırasına göre altıncı gezegenidir. Büyüklük açısından Jüpiter'den sonra ikinci sırada gelir. Adını Yunan mitolojisindeki Kronos'tan alır.
Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmakta ve gaz devi sınıfına girmektedir. Uranüs, Güneş sisteminin Güneş'ten uzaklık sıralamasına göre yedinci gezegenidir. Çap açısından Jupiter ve Satürn'den sonra üçüncü, kütle açısındansa bu iki gezegen ve Neptün'ün ardından dördüncü sırada gelir. Adını Yunan mitolojisindeki gökyüzü tanrısı Uranos'tan alır. bin yedi yüz seksen bir yılında William Herschel tarafından keşfedilmiştir ve buz devi sınıfına girer. Uranüs, Neptün'ün ikiz kardeşidir. Neptün, Güneş sisteminin sekizinci, Güneş'e en uzak ve katı yüzeyi bulunmayan gezegenidir. Gaz gezegenler sınıfında yer alan Neptün, Jupiter ve Satürn'e kıyasla farklı yapısından ötürü buz devi olarak da sınıflandırılır. Güneş sisteminin Uranüs ile beraber en soğuk iki gezegeninden biridir. Katı yüzeye sahip olmamakla birlikte gezegenin dış katmanı genel olarak hidrojen ve helyumdan oluşur. Sevgili izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse ve benzer videolar yapmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok büyük bir destek olacaktır. Sonraki videolarda buluşmak üzere, takipte kalın.